Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün cumartesi günü ve sizlerle beraber piyasaları bir analiz edelim. Bildiğiniz gibi kripto paralarda dün özellikle sert düşüşler gelmişti. Fakat bunların hepsinin geçici olduğunu düşündüğümü sizlere söylemiştim. Hemen Bitcoin'den arkadaşlar grafiklerimize bir bakalım. Bitcoin'de yüz on beş bin dokuz yüz kırk üç doların altında seyrediyordu. Fakat baktığımızda güncel fiyat yüz on altı bin elli bir dolar seviyesinde. Şu anda yüz on dokuz bin yüz sekiz dolarda Bitcoin'in direnci bulunuyor. yüz on beş bin dokuz yüz kırk üç dolarda da destek noktası bulunuyor. Yarın bildiğiniz gibi Türkiye saatiyle gece saat üçte haftalık kapanış gelecek ve dominansa hemen bir bakalım. Dominansta haftalıkta yeşil miyiz yoksa kırmızı mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar dominansta da o sert yükselişin, yani dünkü sert yükselişin arkasından dominansta da bir nebze de olsa geri çekilme geldi ve bu altcoin market cap'e artı olarak yansıdı. Altcoin market cap aslında günlükte baktığımızda gördüğünüz gibi yükselen trendin üzerinde dün neredeyse tam sınır noktadan, buradaki arkadaşlar görmüş olduğunuz şu kırmızı mum tam sınır noktadan trend çizgisinin üzerinden tekrardan tepki aldı ve gördüğünüz gibi altcoin market cap tekrardan bugün itibariyle yükselişe geçti. Bu aralar şöyle söylemek istiyorum sizlere, piyasayı sallayacaklar. Çünkü Fed'in faiz indirimine devam edeceğini market maker'da, diğer büyük kurumsallar da biliyorlar. Bundan dolayı küçük yatırımcıyı piyasadan elemek istiyorlar. Siz siz olun arkadaşlar. Bu şekildeki düşüşlerde paniğe kapılmayın ve artık sonuna geldiğimizi, yani altcoin'lerdeki yükselişe çok çok yaklaştığımızı unutmayın. Bundan dolayı da bu son sallamalarda arkadaşlar, yani insanları böyle ağacı sallıyorlar piyasadan düşürebilmek için. Bu son hareketlerde piyasadan düşmemeniz gerekiyor. Temkinli olun ama arkadaşlar ellerinizdekileri zararına satmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videomuzu beğenirseniz sevinirim. Hepinize sevgilerimle.